Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Yepyeni bir Clash of Clans bölümüyle karşınızdayım dostlarım. Bugün köy binası on beş ile birlikte gelecek olan yeni bir kuşatma makinesi ve yeni bir büyü tanıtıldı sevgili dostlar. Kuşatma makinesini birçok kişi bana yazdı, abi dikkat ettin mi? Görünüm değişmiş, burada birkaç tane parça ve plan gözüküyor. Oradan yola çıkaraktan bir tane kuşatma makinesi gelecek. Evet, ben de biliyordum arkadaşlar kuşatma makinesi geleceğini ve büyüden de haberdardım. Ancak gününü bekliyorduk. Şimdi sevgili dostlar başlatalım videoyu. Bu arada hala kanalıma abone olmadan izliyorsanız abone olup bildirimleri açmayı unutmayın sevgili dostlar. Yarın mükemmel bir güncelleme daha geliyor. Söylemeyeceğim. Spoiler olmasın. Şimdi ilk baştaki büyümüz Racial Spell, yani arkadaşlar geri çağırma büyüsü. Bir nevi ışınlanma büyüsü arkadaşlar benim deyimimle. Şimdi bu büyü arkadaşlar doksan kapasiteye kadar e, birliği bir yerden diğer yere ışınlayabiliyor. Yani köyün bir tarafından alıp diğer tarafına koyabiliyorsunuz. Değişik bir mantık. Yani gerçekten düşünsem ben de böyle bir büyü geleceğini hiç tahmin etmezdim. Açık konuşayım. Yani daha farklı şeyler bekliyor insanlar ister istemez. Şimdi büyü iki birim yer kaplıyor sevgili dostlar. Şurada görüyorsunuz zaten iki birim yer kaplıyor. Ya şuradaki klonu iki birime düşürseler var ya mükemmel olacak. Gerçekten mükemmel olacak. Şimdi belki düşürürler, belli olmaz sevgili dostlar. Şimdi gösterecek büyünün mantığı nasıl çalışıyor. Bakın şimdi şuradan şampiyonu bıraktı. Büyüyü şampiyonun üstüne bıraktı ve şampiyonu yok oldu. Tekrardan arkadaşlar hemen gönderme çubuğunun hemen şöyle arkadaşlar sağ alt köşesinde şöyle hatta bir göstereyim, belki dikkat etmemişsinizdir. Büyüyü attıktan sonra büyünün içinde arkadaşlar şampiyonu görüyorsunuz ve artı bir yazıyor. Yani bir tane orada karakter var. Askerimiz, şampiyonumuz orada. Hemen tekrar büyüyü atıyor ve şampiyonumuz ışınlanıyor köyün diğer tarafına. Gerçekten muazzam bir büyü. Yani öyle bir kombinasyonlanıp arkadaşlar gerçekten inanılmaz saldırılar, inanılmaz videolar çıkar diye düşündüm de böyle bir an evet çıkar. Şimdi şöyle bir, bir tane daha bakayım atacak mı? Evet, kalkanın özelliğini kullandı. Orada güzel bir şekilde şu an diğer rakibin şampiyonuna hasar veriyor. Bakacak, öldüğünü hissetti. Zaten tekrar arkadaşlar buradaki anka kuşuyla canlanıyor ve tekrardan onu oradan aldı. Yeter dedi, sen bu kadar canlandın. Bakalım anka kuşunun özelliği geçmiyormuş. Köyde olduğu süre zarfında arkadaşlar Anka'nın o koruma özelliği devam ediyor. Onu da görmüş olduk. Güzel. Bu büyü bu şekilde çalışıyor. Muazzam. Gerçekten muazzam arkadaşlar. Ben büyüyü sevdim. Açık konuşayım. on numara beş yıldız olmuş. Zaten gelmesi gereken bir şeydi. Bence diyorum. Bence. Çünkü o kadar güçlü savunmalar geldi. Şimdi durduracağım şurayı. Burada sevgili dostlar görüyorsunuz zaten e, köy binası on dördün ilk tanıtıldığı videoda e, her şeyin yeni seviyelerini gösterdik. Orada e, atölyede de yeni seviyede bu şuradaki köstebeğin başı gözüküyordu. Zaten az buçuk anlaşılmıştı. Birçok kişi Clash Royale'deki o bir tane e, Goblin fıçısı mıydı? Yerin altından gidiyordu. Öyle ona benzettiler. Evet, ona çok benziyor sevgili dostlar. Hatta oradan ona gönderme yapan bir Goblin var. Şimdi burada saniye başı hasarı beş yüz elli bu arkadaşlar kuşatma makinesinin. Köstebek diye geçiyor. Savaş köstebeği diye arkadaşlar.
Burada favori hedefleri direkt savunmalara ilerliyor. Onun dışında normalde biliyorsunuz birçok, bakayım birçoğu mu tokmak, tomruk atar, zeplin. Sadece bu üç arkadaşlar e, belediye gidiyor. Diğerleri belediyeye gitmiyor. Bu da defanslara favori hedefleri defansmış. Saniyede yirmi dört hızla ilerliyor. Bence gayet iyi. Bence gayet iyi ve beş bin beş yüz canı var. Şimdi kullanışını da gösterecek sevgili dostlar. Bakın bıraktı. Yerin altına girdi. Gayet güzel bir şekilde sersemletti. Sersemletme özelliği de ona ayrı bir güç katmış. Umarım nerf yemez ya. Gerçekten muazzam güzel. Hatta arkadaşlar şöyle bakın. Kraliçenin özelliği gitti değil mi? Bak kullanıldı. Hatta bir iki tokada ölecek kraliçe. Şuradan direkt savunmaya gidiyor. Bakın favori hedefleri savunma olduğu için e, direkt orada diğer binayı es geçti. Hemen oradan kulübeyi de indirdikten sonra belediyeyi vuruyor ve belediyeyi sersemletiyor. Bak kraliçe şu kadarcık canıyla neredeyse belediyeyi aldı sevgili dostlar. Tabi tekrar anka kuşuyla e, arkadaşlar uyandı. Şimdi çok fazla arkadaşlar dedim, fark ettim biliyorum. E, hemen şuradan bakalım, bir savaş sırasında e, görselini görmek istiyorum. Hala zehirin etkisinde olduğu için yavaşlıyor ister istemez. Biliyorsunuz belediye binasında zehir etkisi var. Aynı belediye binası on dörtte olduğu gibi. Bence o kadar etkilendiğini düşünmüyorum. Bence diyorum. Şimdi burada diyor ki yedinci seviye büyü fabrikası için dokuz gün süre istiyor. Bence kısa bir süre arkadaşlar. Çok uzun değil. Burada dokuz milyon istiyor. İksir bence o da fena değil arkadaşlar. Köy binası on beş için konuşuyorum. Bence gayet iyi. Keşke kapasite sayısını on bir yapsalardı ya. Yani bilmiyorum on bir hmm, keşke. Ben bir tık arttırsalardı güzel olabilirmiş. Çünkü yeni büyü ekliyorsun. Yeni saldırı stratejileri ve kapasite aynı kalıyor. Biraz, burada birazcık arkadaşlar e, bence tökezlemişler diye düşünüyorum. Bu da aynı keza. Bence, bence diyorum arkadaşlar, biliyorsunuz saldırı sırasında, savaş sırasında üç tane e, yanımıza kuşatma makinesi götürebiliyoruz. Bence bunu dört yapmaları gerekiyor. Bence diyorum. Şöyle on sekiz gün, buna bence bir kitap güzel gider. Yaklaşık on dokuz milyon iksire yükseltiliyor sevgili dostlar. Yükseltildiği gibi zaten görünüm değişiyor gördüğünüz üzere. Ee, burada iki tane de yeni birlik tanıtıldı. Şimdi gelelim buraya. Buradaki ışınlanma büyüsü diyeceğim. Normalde geri çağırma büyüsü diye geçiyor. Işınlanma bence daha güzel. Burada arkadaşlar direkt görüyorsunuz birinci seviyesi zaten yükseltme maliyeti olmadığı için birinci seviyeden başlıyor. yetmiş iki kapasite kadar birlik ışınlayabiliyorsunuz. İkinci seviyede yedi buçuk milyon iksir e, vererekten ikinci seviye yükseltiyorsunuz ve on bir buçuk gün sürüyor yükseltme süresi laboratuvarda ve yetmiş sekiz kapasiteye çıkıyor e, birlik kapasitesi. üçte ise on dört milyona on beş gün. Hmm, on beş gün boyunca bekler misiniz bu büyüyü? Yani şimdi eğer çok O P büyü büyüyse, şimdi gelmeden bir şey diyemiyorum. Kullanmadığım için de bir şey diyemiyorum. Ama görünüşe göre çok güçlü bir büyü arkadaşlar. Ee, on beş gün değer, beklemeye değer ve seksen dört kapasiteye çıkıyor gayet iyi. Ve son seviyesi on yedi buçuk milyon iksire yükseltiliyor. Laboratuvarda gidiyorsunuz on yedi buçuk milyonu böyle şakkadanak veriyorsunuz arkadaşlar. on yedi buçuk günde bekliyorsunuz ve doksan kapasiteyi çıkartıyorsunuz büyünüzün, e, mal şeyini, birlik alma kapasitesine. Şöyle birazcık ilerleyelim, ilerleyelim, ilerleyelim. Gelelim buraya. Burada köstebek için aynı şekilde sekiz milyon iksir veriyorsunuz. on gün bekleme süresi var. Ve burada can puanı arkadaşlar dört bin dokuz yüz. Başlangıcı dört bin altı yüz. Bence fark var ya son seviyesine göre arkadaşlar.
Yani son seviyesi beş bin beş yüz, dört bin altı yüz. Bence fark var. Az değil. Hemen şöyle bir saldırı sırasında göre göstersin bakayım. Şöyle birkaç bir balon gönderdim mayın işi olarak. Şöyle kraliçeyi yürütecek. Bakalım görünmezlik büyüsü de var yanında. E, pardon, ışınlanma büyüsü var arkadaşlar. Görünmezliğe de gözüm gitti çünkü. Şimdi şuradan bakalım köstebeği falan yollayacak mı? Unicorn'la yürütüyor kraliçeyi. Gayet güzel. Şimdi merak ettim. Merak ettiğim şey şu. Gönderecek mi? Buz büyüsü attı. Keşke şuradaki kuşatma makinesini gö- gönderseydi. Büyüler, oradaki bir sürü savunma binası var. Ne kadar iş yapardı onu merak ediyorum. Niye görünmezlik? Ha, bir şey söyleyeyim mi? Alışamadım. Niye görünmezlik büyüsü attı diyecektim ilk sayından. Meğersem yeni kuşa yeni binamız <laughs> şuradakinde e, görünmezlik bir şeyi vardı. Aha bak, ışınladı onu. <laughs> Lan belediye aldı. Harbi oha, bir dakika, çok mantıklı lan. Belediye aldı ve köyün diğer tarafına yürütmeyi gönderdi. Muazzam, çok zekice. Bak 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 bak. Şu an var ya, e-sporcular deliriyor deliriyor sevgili dostlar. Direkt şuradan e, biliyorsunuz Klan Kalesi'nde çıkardı. Klan Kalesi'yle birlikte Klan Kalesi askerleri takip ederek köyün diğer tarafına geldi. Muazzam bir büyü ya. Çok güçlü oğlum. Harbiden diyorum çok güçlü. Kesinlikle nerf yiyecek. Bakın ben şurayı yazıyorum. Bu büyü nerf yiyecek. Ya kapasitesi artırılacaktır arkadaşlar ya da alacağı birlik şeyi düşürülecektir. Ee, bence çok güçlü. Aşırı güçlü sevgili dostlar. Hemen köstebeği de bıraktı. Sol taraftan gördüğünüz üzere savunmaları sersemlete sersemlete gidecek. Hibrite de zaten başladı. Direkt madenci ve binicileri koruyucu şampiyonla birlikte gönderdi. Neler var? Burada zehirli kertenkeleyi görüyorum yeni büyü askerlerimizden. Burada Ayaz'ı görüyorum arkadaşlar. O yeni e, askerlerimizden bir tanesi de yeni hayvanlarımızdan bir tanesi. Onun dışında unicorn zaten bildiğimizdi. Onun dışında başka var mı böyle gözüme çarpan? Ee, şampiyonda ne var ben onu göremedim. Şampiyonda çok ortalık savaş alanı olduğu için göremedim sevgili dostlar. Yani bence fena değil ya. Çok güzel olmuş. Kesinlikle çok güzel olmuş. Yani yeni gelen savunmaları dengeleyen askerler getirmişler. Ben beğendim. Ve bakar mısınız olaya ya? Bu klasik dik tasarım düzenler G G. Net diyorum artık, sıkıyorsa köşeye kraliçeyi koyun. Direkt belediyeler diğer köşeye gider. Efsane olmuş ya. Gerçekten efsane. Bakın bir şey daha göstereceğim. Hatırlarsanız şeyin başındayken şu bir kere kullanılmıştı. Biliyorsunuz kendini reload, yani tekrardan yenileme özelliği var ve tekrardan oraya arkadaşlar bir görünmezlik büyüsü atıyor. Oradaki şeyi yıkmanız lazım. Ee, binayı yıkmanız lazım. Büyü üretme binasını yıkmanız gerekiyor. Ee, tekrardan üretmemesi için. Bak tekrardan aşağıya gidiyor, dikkat edersiniz. Ve biraz bir yanlış hatırlamıyorsam elli saniyede. elli saniye daha oradası yıkılmazsa ve tekrar yeni büyü üretecek. Benim ses gitti. <clears throat> Arkadaşlar o kadar anlatıyorum, kusura bakmayın. Ses gitti. <clears throat> Ve büyü arttırdı herif ya. Şaka gibi, gerçekten şaka gibi.
Yani çok iyi olmuş. Heh, gördüm arkadaşlar şampiyonun yeni, şu an Giant'tı galiba adı. Giant değildi lan. İngilizce ismini hatırlayamıyorum. Bu da köstebek gibi yerin altından gidip arkadaşlar bu yeni hayvan sersemletiyor ee, savunmaları. Ben beğendim. Gerçekten on numara beş yıldız olmuş. Durduralım şurada. Ben bu yeni hayvanları, yeni kuşatma makinesini, yeni büyüyü, yani oyuna gelen şu an her şey muazzam güzel. Muazzam güzel. Yarınki şeyi çok merak ediyorum. Yarın saat üçte o zaman görüşürüz. Kanala abone olup bildirimleri açın. Yarın saat üçte buradayım. Gerçi ben videoyu çekene kadar dört oluyor da. Anladınız, hadi. Kendinize cici bakın. Adios amigo. Bye bye.